Süleyman Görünmez bir mezarlıktır zaman. Şairler dolaşır saf saf patlar. An gelir Atilla İlhan'ın yürek ağzından kokan her bir anlayacak.
Değerli misafir, basının değerli çalışanları, siyasi ruhları şad olsun. Anıları mücadele.
Sadece kazanmak adına değil, eşit ve özgür insanların karar verdiği bir anlayışla kendimizi ve kentimizi birlikte yönetebiliriz. İskenderun kamuoyuna tartıştırmak istiyoruz.
İşçi, emekçi, köyüdür şiarımızda.
Kendilerini köklü parti diyen partilerin önünde seçim bildirgemizle karşınızda dimdik ve güçlü bir şekilde duruyoruz. Bilmediğiniz bir kimlik değildir. İskenderun yerel siyasetinde yaklaşık yirmi yıldır demokrasiden yana, hukuktan yana, kentin değerlerini korumaktan yana ilkeleriyle siyaset yapan bir dostunuz, bir arkadaşınız, bir İskenderun kentlisi olarak görebilirsiniz. Yöneticiler seçilmişler, atanmış memurların, müdürlerin kontrolü altında kamu kaynaklarını size hizmet yerine yandaşlarına akıtıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki işte efendim şu operasyon yapıldı, ayakkabı kutularında şunlar çıktı. Arkadaşlar biz bu kentte yerleştirilmiş eurolarla belediye başkanlarına rüşvetlerin gittiğini şahidiz, duymuşuz, kamuoyu da bunu biliyor arkadaşlar. Bu on sene evvelinden, on beş sene evvelinden beri süre gelen bir yolsuzluk zinciri. Açık söylüyorum. Rantın sonucu elde edilen paraların hepsi eninde sonunda kent topraklarına yatıyor. Yani hiç kimse bu nakit parayı kasasında, bankasında bir yerde saklayamıyor. Dönüyor, dolaşıyor, kentin topraklarına yatırıyor. Ondan sonra onu çeviriyor, kar topu gibi bu harman böyle dönüyor. Biz Belediyenin kaynaklarını halkın hizmet görmemiş yerlerine taşıyacağız. Önceliğimiz bu olacak. Yazboz tahtası gibi olduk olmadık yatırım yapmayacağız.
Adım Yusuf Öfkeli, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Ee, avukatım, Bingöl Kiğılı doğumluyum ama yaklaşık yirmi yıldır Hatay'da yaşıyorum. Ben geldiğim toplum siyasetten çok e, ayrı değil tabii. E, bu yüzden rahatlıkla adaylığımı sundum. E,